Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlere yılbaşı etkinliğinden bahsedeceğiz. Yılbaşı Noel etkinliği geldi. Onunla biraz konuşacağız arkadaşlar. Ee, videoya gene geçmeden önce sizlere gene en azından low spender'lara güzel bir haberim var arkadaşlar. Ee, şöyle hemen e, sitemize geçelim. Arkadaşlar şu anda oyun genel manada, yani bu benim şu anda sponsor, e, kanalım sponsoru olan Dijipin'in de yaptığı, e, şu anda da oyunda da e, Doruk parası, tokenler kapandı. Doruk parası diye bir sisteme geçildi arkadaşlar. Doruk parası ne derseniz arkadaşlar, bundan sonra token yerine token olmayacak. Doruk parası kullanacak. Doruk parasında da şöyle bir sistem yok. Tokenleri biliyorsunuz alıyorduk. İstediğimiz gibi kullanamıyorduk. Mesela altı yüz liralık token alıyorduk. Onları bölmek zorunda falan kalıyorduk. Doruk parası direktmen oyun içi para gibi düşünün. Gümüş gibi düşünün bunu. Oyun içi parayı alıyorsunuz. İstediğiniz gibi harcayabiliyorsunuz. İsterseniz işte beş bin liralık bir paket şey alıyorsunuz. O beş bin liralık istediğiniz gibi paketlerin üzerinde harcayabiliyorsunuz. Oyunun içinde paketleri o şekilde alabiliyorsunuz. O şekilde bir sistem getirmişler. Bu artık çok iyi oldu. Çünkü token işi biraz saçma oluyordu. Hani bazılarının elinde örnek veriyorum yetmiş sekiz liralık tokenlerden işte beş tane kalıyordu. Bunu üst üç yüz küsürlük dört yüz küsürlük şeyler harcayamıyordu. Birleştiremiyordu onları. Artık öyle bir şey yok arkadaşlar. İstediğiniz gibi istediğiniz şekilde değerlendirebileceksiniz paralarınızı. Öyle bir güzellik oldu. Ve gene bu eski token sisteminde uygulanan arkadaşlar Doruk parasında da token sisteminde uygulanan bir alana iki verme olayı sıfırlandı. Yani şu anda buradan e, aldığınız şu herhangi bir gene pakette arkadaşlar e, iki ödeme seçeneği var. Yani bir alacaksınız, iki gelecek. Şimdi biz mesela zaten onun e, bu videoda da sizlere e, direktmen e, şeyini ben yapacağım. Krallık iki diyelim. Sepete ekle diyelim. E, bu, bu şekilde o, yani daha önceden almanız fark etmiyor arkadaşlar. Daha önceden aldıysanız bile gene her paketi bir kere aldığınızda size e, iki tane verecek arkadaşlar. Ona, onu söyleyeyim. O, o da güzel oldu. Kuponlardan da arkadaşlar şu anlık bir kupon yok güncel ama e, eski kullanmadığınız G G Lord veya e, diğer kuponumuzda Age on'du herhalde. Onlardan birini bunu kullanmış mıydık? Bunu kullanmamıştık herhalde. Burada. Mesela benden kullanmayı göstermiş olayım. Kupon eklendi. Bakın burada indirimi uyguladı yüzde onluk. Bunu tabii ki bu kupon tek e, seferlik olduğu için tek bir en yüksek alacağınız paketi uygulayın arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, bunu kullanmadıysanız eğer e, e, G G Lord veya Age on şeklindeki, ben bunu açıklamaya da yazacağım bu şeyleri. Kullanmadıysanız kullanabilirsiniz arkadaşlar. Alışverişi tamamla diyoruz. E, şöyle bunları onaylayıp Alışveriş tamamla. Evet. Burada siparişiniz alın diyor ve e, sistem artık parayı aldı. yüz elli beş lira e, kodla beraber e, kesti. Buradan gene Dijipin'den arkadaşlar benim yani gene referans linkimde de giderek bu şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz. Alışverişinizi yapıp güzelce hem bir alıp iki, yani iki en azından doların yüksek olduğu, dolar kurunun yüksek olduğu bir yerde en azından bu şekilde alışveriş yaparak oyunda daha iyi ayakta durulabiliyor. Low spender'lar için bu böyle. Ee, yani her paketten birer tane alıp böyle bunlara iki kata, yani harcadığınız paranın en azından iki katı şeklinde bir ödül alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Artık doruk parası. Şimdi oyun içinde geldiği zaman da oyun içinde de bunu sizlerle paylaşacağım zaten. Şimdi oyun içine geçelim. Bir etkinlikten bahsedelim. O ara geldiği zaman da gene iki kat geldiğini göstereceğiz. Daha önce ben bu paketi almıştım. Bu ikinci alışım. Bak bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Hem de onu deneyimlemiş oluruz. Evet. Oyunumuzdan devam edelim arkadaşlar. Şimdi etkinlikten bahsedeceğiz arkadaşlar. Yılbaşı etkinliği. Şimdi yılbaşı etkinliği geldi. Gene yani Noel etkinliği diyorlar daha sonra buna. Hani biz yılbaşı diyoruz da bunlar da Noel ve yılbaşı aslında ayrı herhalde. Ee, evet, Kar Festivali etkinliği diyelim. Kar Festivali etkinliğinde arkadaşlar e, gene aynı şekilde burada e, hediye topluyoruz, süsle diyoruz ve buradaki e, yani kaynakları topluyoruz. Bunu e, almak, geliştirme almak mantıklı mı derseniz mantıklı arkadaşlar. Yani buradaki ödediğiniz para, yani para yatıranlar için söylüyorum. Buradaki ödüller gayet makul ve iyi, onu söyleyebilirim. E, Buna eğer gücü yeten varsa alabilir. E, Para yatırıyorum ben ufak ufak, hani aylık üç yüz, dört yüz, beş yüz, bin, iki bin neyse işte para yatırıyorum bu oyuna diyorsanız bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, evet, günlük gene etkinliklerimiz var. Günlük etkinlikleri tamamlayarak işte odun topla, yiyecek topla diğer bunları toplayarak buradaki ödülleri her gün açılacak. Birinci gün, ikinci gün. Ondan sonra buradaki şeyleri açtıkça da hediye ve Noel çorabı kazanacağız. Bu Noel çorabı diye bir şey getirmişler. Bunu zaten deneyimlemişsinizdir. <clears throat> Noel çoraplarını açarak arkadaşlarınızın gümüş kasmasını sağlıyorsunuz. O, bunu paylaşıp. Bunun bir tane mesela büyüğü var. Bir tane küçük var. Büyüğü daha da iyi veriyor böyle. beş yüze kadar falan veriyor herhalde gümüş. Bir yerde elliye kadar veriyor küçük olan. O şekilde ödüller elde ediyoruz arkadaşlar. Burada bizim o ödülleri, yani o sepetleri kastığımız yer var. Buradan o hediyeleri falan buradan çıkartıyoruz. <coughs> Ort, kabileleri ortadan kaldırma gene sınırlı. Yani diğer etkinliklerden çok bir fark yok. Kaynak toplamayla, e, barbar kesmeyle kasılıyor. Bir de gümüş para harcamakla. Ve belirli etkinliklerde de kış maceraları etkinliğinden bunları kasabiliyoruz. Gene mantık aynı. Kar kaşifi, ya burada şimdi farklı etkinlikler var. Bu, bu kısım biraz daha farklı diğerlerine göre. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada arkadaşlar günlük size beş tane hak veriyor. Bu beş hakta diyor ki mesela şuraya giriyorsunuz. Bir tane e, kar adlı bir alan var haritada. Orayı seçip üç tane görev gösteriyor size. O üç görevden birini seçerek o görevleri tamamlayarak şu altta gördüğünüz ödülleri kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu kristal ve kar topunu da nerede kullanıyoruz derseniz de onlar da arkadaşlar burada puan olarak size yansıyor. Kar topu ve kristal. Mesela kristal on puan, kar topu otuz puan. Bunlarla arkadaşlar burada ödüller kasıyoruz. Ee, sıra sıra böyle işte bunu açmışız mesela. Ve sıralama var krallıkta. Bu sıralamaya da girerseniz arkadaşlar ilk birinci yirmi, yani ödül birinci için çok iyi. İlk on için hadi e, ilk on için iyi diyebiliriz. İki kafa falan veriyor da ilk ona girmek tabii ki kolay değil. E, onu söyleyeyim. Burada da öyle bir e, mücadele var. E, ve burada da gene bir paket alımı var. Bu paketleri dediğim gibi alanlar varsa eğer bunlar e, karlı arkadaşlar. Yani e, çünkü mesela ilk başta size bedelsiz de başlıyor. Bunu para yatırmasan da alabiliyorsun. Sonra kırk bir lira böyle yetmiş sekiz giderek hep her seferinde iki tane bedelsiz veriyor. Bu hediyelerin hepsinin toplamını e, yaptığımız zaman ödediğiniz parayla kıyaslandığında bayağı e, karlı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu da ya bir, bir günlük herhalde yapılan bir şey. Bir gün sonra geçecek. Yani burada bu şeyler karlı oluyor. Bu festivallerde veya işte etkinliklerde gelen kısımlar karlı oluyor. Şimdi etkinlik e, bu şekilde arkadaşlar. Bir e, ekstra hani söyleyeceğim bir şey yok bu etkinlikle alakalı. Şimdi asıl e, diğer konuya gelelim ama gelmeden önce de herhalde şeyimiz gelmiş. Evet bakın böyle bir para. Bak iki kere gelmiş, görüyor musunuz? Bunlar alınmış. Bunları e, şu şeyde gözüküyor mu gene bir bakalım. Bu kısımdan mı gözüküyor? Evet burada gözüküyor bakın. Market kısmında dokuz yüz doksan sekiz şey e, yani bu şey doruk parası şeklinde gözüküyor. Şimdi e, bunları bakın şeyde kullanacağım ben. Sizlere de görmüş olun. Bu etkinlikte basalım mesela. E, şu kış seçiminde kullanışımız kırk bir e, liralık şeye doksan dokuz doruk parası istiyor bakın buna. doksan dokuz doruk parasıyla bunu alıyorum. E, onayla diyorum. Bunları bedelsiz topluyorum. Yani bakın böyle bir tane verdim. İki katı bana verdi parayı. Burada gene mesela buna tıklıyorum. Ne diyor bana? yüz doksan dokuz doruk parası diyor. Tıklıyorum. Ya artık daha basite indirgemiş oyun. Ve dediğim gibi iki x'te yani iki katı da alabiliyoruz. Bu çok iyi oldu. Tekrardan iki kat almamız. Yani dediğim gibi bizim e, Türkiye kurlarına baktığımız zaman bunların olması bizim açımızdan gerçekten önemli arkadaşlar. E, bunları da böyle toplayalım. En son şunu alabileceğiz herhalde. Buna yetmedi, evet. Bu e, dört yüz doksan dokuz oluyor. Evet, bu şekilde e, ödülleri de aldık mesela. E, Doruk parası da bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Artık doruk parası, ya bu oyunun kendi yaptığı sistem. Bunu e, siteler bu şekilde satacak, bilginiz olsun. Doruk parası sistemi de bu şekilde çalışıyor. Gayet basit ve makul, hızlı bir alışveriş. Yani e, böyle gayet, gayet de güvenilir bir sistem. Zaten e, size mesaj, mesela her girdiğiniz şeyde ayarlarsanız mesajla sizin telefonunuza o üyelikte girme şeyinizi soruyor, böyle bir mail gönderiyor. Onun e, oradaki rakamlara girerek giriyorsunuz. Yani gayet güvenli bir site. Ondan yana sıkıntı yok. Evet.
Diğer bahsedeceğimiz konuya geçersek bu artık Doruk parasını anlatmış olduk. Görmüş olduğunuz arkadaşlar onları o şekilde kullan. Yani artık böyle o para her aldığınızda o paranın üstüne ekleniyor, o para yükseliyor. O parayı kullanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar önümüz bizim K V K artık. Yani bizim e, bu serverlar için nereden anlayacağını dedi, dediyseniz de e, belki sizde gözükmemiş olabilir. Alt krallıklarda diyorum. Fatih Sultan Mehmet Han'dır. E, ondan sonra işte Mansa Musa'dır. Bunlar geldi bize arkadaşlar artık. Böyle görünür oldular artık. E, bu komutanlar demek ki e, görünür olduğuna göre Selahaddin de geldi. Şarlman da geldi. E, demek ki bize artık K V K bu hafta gelecek diye düşünüyoruz. Yani bunların hepsi geldi bize arkadaşlar. Görün, görünür oldu. Yani görünmüyordu. Bugün başladı. Pazartesi günü herhalde artık biz yavaş yavaş adım atacağız. Bizden sonra da tahminim yani bizi bir, bir, bir veya iki hafta oynadıktan sonra da tahminim artık yavaş yavaş diğer serverlara gelmeye başlayacak. Hani bu bizde deneme olacak. Bu en azından bizim açımızdan şöyle bir avantaj sağlıyor. Yani avantaj demeyeyim de yani sizin aslında bizden sonrakiler daha bug, bug falan varsa onlara falan maruz kalmayacak ama tabii ilk deneyimlemek de keyifli. Güzel yani. Şu etkin mesela komutanlar geldi. Biz şimdi bu komutanlar muhtemelen sizde eğer yoksa ki ben herhalde yok bilmiyorum. Ee, size bunun gelmesi iki ay sürecek. Çünkü sezon komutan ya bunlar üçüncü sezon komutan diye konuşmuştuk. Biz şu an zaten biz oynayalı altı yedi ay oldu oyuna başlayalı. Bu komutanların bize gelmesi zaten normal. Biz de deneyecekler. Herhangi bir komutanda aşırı güçlülük görürlerse biz şimdi sonuçta savaşçı edeceğiz. O komutan size gelmeden iki ay içinde ya nerfleyecekler ya da güçsüz düşerse bufflayacaklar. Yani ya düş- gücünü düşecekler ya gücünü yükseltecekler. Onları da biz de deneyecekler. Yani biz savaştıktan sonra onu iyice e, ya, yani karar verirler onlara. Evet, Fatih Sultan Mehmet Han da gözüktü. Bir dahaki chartta eğer önümüzdeki hafta etkinlikte gelirse tabii ki açacağız arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Han'ı açacağız. Şu anda kıtamızda hazırladık. Ben o e, kılıçlı kıtamı hazırladım. Ben normalde birinci kıta okçu, ikinci kıta e, süvariye falan dönme gibi bir düşüncem vardı. Fatih Sultan Mehmet Han'dan sonra ne yaptım? Okçu, kılıçlı yaptım. <laughs> İlk şey kıtam okçu, Kanuni Sultan Süleyman var orada. Burada da Fatih Sultan Mehmet Han geldi ya, kılıçlıya döndüm. Hemen bir tane e, Tribuvana ve e, Yodit arkadaşlar ayarladım. Onlar şu an ayarlı. Ondan sonra Fatih Sultan Mehmet Han gelince onu da hemen hızlıca level'ını yükseltip onlara dahil edeceğiz. Ve güzel bir kombin olacak. Burada da Şarlman'ı bir de ben mesela sokacağım arkadaşlar. Hemen e, Kanuni Sultan Süleyman'ın olduğu kompozisyona. E, Y S S oradan çıkacak. O, bu da aynı şekilde orayı güçlendirecek. Ama tabii bunlara biraz zaman lazım. E, beceri puanım biraz sıkıntıda. Komutan sıfırlama gelecek mi bilmiyorum. Yani şu an biz onları en azından deneyimleyip size aktarabileceğim. Yani önümüzdeki hafta komutan sıfırlama gelecek mi? Çarklar mesela e, deneme serverında iki üç tane hatta yani üç tane komutanın olduğu çark gelmişti. Öyle gelecek mi? Yani üç, üç tane demeyeyim hatta altı komutan oluyor. Her çarkta iki komutan var ya. altı tane komutanın olduğu şey bir haftada gelmişti falan. Öyle şeyler olacak mı? Onları göreceğiz. Sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. En azından onları bizi bir deneyimleyeyim. Hem siz de önden görmüş olun. Ee, işte bir iki, işte iki hafta içinde de belki size gelip siz deneyimlersiniz. O şekilde olacak. Yani önümüz K V K artık, artık arkadaşlar. Yani K V K'nın adım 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 seslerini duymaya başladık. Bu komutanların bize gözükmesiyle Bunun artık geleceği belli oldu. Ve e, eşleştirmelerde tabii ki biz normalde şuradan bakın göstereyim. <clears throat> Şuradan ayarlar diyelim. E, karakterler diyelim. Şimdi bakın ta yüz otuz ikilere kadar çıkmış zaten. E, burada tabii günlerini bilmiyorum, göstermiyor ama. E, bizim biliyorsunuz ki bu e, diğer bir de dahil var da bizde e, on tane krallık var. Şimdi ben bu on krallığı dahil ediyorum. on tane krallık var. Bu krallıkların arasında bir eşleşme olacak arkadaşlar. Bu krallıklar kendi aralarında mücadele edecek. Daha sonra da imparatorluklar var biliyorsunuz, başlıyor. Bu imparatorluklar sonrasında altmış gün doldurma e, şeyi vardı bunda. altmış gün dolduranlara yapacağız demişlerdi. İlk altmışına, ilk yetmişine başlar belki. Ondan sonra yavaş yavaş çift rakamlı gidecek çünkü. E, böyle eşleşe eşleşe gideceksiniz her hafta. Gayet güzel. Savaşınızı en azından krallık içindeki savaş bittiyse e, savaşınızı yapacaksınız K V K'da. Yani daha sürekli server açılıyor zaten. Bayağı da yani ben şaşırdım mesela yüz otuz iki tane <coughs> krallık olmuş. E, on küsürde bizde var. yüz kırk yüz elli tane krallık var. Yani oyunun çıkalı ne kadar oldu da yüz elli krallığa çıktı. Çok hızlı. Yani çünkü buralar doluyor bakın yeni açılanlar. Bunların da kapasitelerini zamanla arttırıyorlar. Ben onu biliyorum. Yani bizim krallıkta mesela doluydu. Sonra kapasitesini arttırdılar. Bir ara gene doldu mu bilmiyorum. Gene dolmuş bakın. E, arttırıyorlar yani. Hesap açıldıkça ufak ufak oralara e, şey arttırma, arttırımı yapıyorlar diye biliyorum. E, ondan dolayı mesela şunlar falan hep dolu gözüküyordu. Şu an değil mesela. O şekilde ilerleyeceğiz. Evet, önümüz K V K arkadaşlar. K V K'da da inşallah size daha iyi videolar, daha güzel savaş videoları. Hani atamıyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki ya komutan videosu çekiyorsun ama bir rapor yok, bir şey yok veya canlı bir savaş yok. İşte yok yani. O şu anda olacak. Canlı savaş olsa da şu anda e, kayda değer bir rakip olmadığı için krallık artık kendi düzenini oturtturdu. Buradaki rakip en azından bir gene bir krallık olacağı için karşımızda bir savaş dönecek yani. O savaşta da hem savaş sahneleri olacak, hem raporlar olacak. Oradan bol bol sizlerle bunları paylaşacağım arkadaşlar. Hem sizin de komutan kasma açısından da sizi rahatlatacak, daha garanti ilerleyebileceksiniz. Çünkü sahada ne performans göstereceğini bilmiyoruz dediğiniz gibi. Onları zamanla biz de göreceğiz. Evet, video bu şekildeydi arkadaşlar. Daha fazla uzatmaya gerek yok videoyu. Gene sorularınız olursa sorabilirsiniz arkadaşlar. Ee, gene hatırlatma yapayım. Doruk e, parası diye bir para birimi artık çıktı oyuna. E, Dijipin nokta com'dan ben hani açıklamaya da bırakacağım. Referans linkiyle giderek oradan gene e, bir alana iki veriyor. İlk defa aldığınız pakette bir alana iki katını verecek gene. Yani daha önce almanız hiçbir şey değiştirmiyor. Gene alabiliyorsunuz. Onları alarak arkadaşlar e, bir, bir verip iki alıp güzelce harcamanızı yapabilirsiniz. Yani o şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. E, tokenlerde bunu yap, yapıldı zaten. Şimdi e, bunlar da yapıldı. İyi oldu yani. En azından e, tekrardan insanlar alanlar bir daha alıp iki katını elde edip o şekilde e, faydalanabilecekler. Evet. Video, e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone değilsek de bizim sizden tek istediğimiz bu emeğe karşı bir abone olmanız, o kadar. Onu yapsanız bize yeterli arkadaşlar. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.